Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yüce Rabbimize hamd ve senalar olsun. Orduzu Kireç Ocağı Gençlik olarak camimizde, Kireç Ocağı Camii'nde dördüncü sohbetimize Rabbimiz bizleri kavuşturdu, buluşturdu. Bizi buluşturan Yüce Mevlamıza hamdolsun, şükürler olsun. Allah Celle Celaluhu şükrümüzü hiçbir zaman eksik eylemesin, devamlı daim eylesin. Arkadaşlar, bugün iki konu işleyeceğiz inşallah. Birincisi malumunuz iman üzerine. Allah Teala Zülcelal Hazretlerimizin geçen hafta zati sıfatları üzerinde durduk. Bu hafta subuti sıfatları üzerinde duracağız. Bir diğer konumuz var. Şimdi diğer konumuza girelim. İsmini içinde öğrenelim inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bilhassa 30 yaşından sonra, özellikle de 35 yaşından sonra Allah Resulü Mekke'nin yanı başında bulunan Hira Dağı'na çıkıyor. Orada bazen günlerce, bazen de aylara varan günlerce Peygamberimiz itikafa giriyor. Düşünceye dalıyor, tefekküre dalıyor. Yıllar böyle geçtikten sonra yine 40 yaşındayken Allah Resulü, hatırlayın, Ramazan'ın ayımızın 27. gecesi. 26'yı 27'ye bağlayan gece. O gecemizin ismi Kadir Gecesi değil mi? O gece Allah Resulü gecenin vakti bir saatinde, zifiri bir karanlıkta, o bulunduğu küçük mağara, Allah Teala bize nasip etti, gördük. Küçücük bir mağarada Yüce Mevlamız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam gönderiyor. Cebrail aleyhisselam Peygamberimizi karşısına alıyor. İkra diyor. Oku diyor.
Ve Allah Resulü ben okuma bilmem diyor. Gerçekten Allah Resulü ümmidir. Yani okuma yazma bilmeyendir. Ama melek Cebrail aleyhisselam ısrarla soruyor ve Muhammed aleyhisselamımızı öyle bir sıkıyor ki kemikleri kemiklerine geçiyor. Acıtacak derecede Peygamberimizi sıkıyor. Her sormasında Peygamberimiz diyor ki ben okuma bilmem. En sonunda bir daha sıktığında Allah Resulü ne okuyayım? Bakın burada bir hazırlıktır. Şimdi bizler de dersimize başlarken sizleri bu derse bir kere motivasyonunuzu sağlamamız lazım. Allah Resulü'nü de Cebrail Aleyhisselam o motivasyonu alıyor. En sonunda ağzından şu cümle çıkıyor Peygamberimiz. Ne okuyayım? Allah Teala Zülcelal Hazretlerinin yeryüzüne göndermiş olduğu ilk 5 ayet yeryüzüyle buluşuyor. İkra. Bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Allemel insane ma lem ya'lem. Allah Teala bu göndermiş olduğu ilk 5 ayette Alak suresi diyoruz. Her şeyi yaratan Rabbinin adıyla oku. Burayı iyi anlayalım. Hangi işte çalışırsak çalışalım, hangi eğitimi alırsak alalım, Rabbimizin adıyla okumamız lazım. Rabbimizin adıyla o işi yapmamız lazım. Hayır işleri tabii ki. Müslümanın şerli işi yok. O insanı aşılanmış yumurtadan yarattı. Anne suyuyla baba suyu birleştiği bile aşılanmış bir yumurtadan insanoğlu meydana geliyor. Ve o insanoğlunun dünyaya geliş serüvenini düşünün. Necis suların, bakın nutfe dediğimiz o sudan halk olan bir insan. Oku diyor Rabbimiz. İnsana bilmediklerini belirten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin en büyük kerem sahibidir. Bu ayetleri şöyle bir düşünmeniz lazım. Tefekkür etmeniz lazım. Niçin Allah Celle Celaluhu Bu ayette, 5 ayette bize ne anlatmak istiyor? Mesajı ne Rabbimiz? Önce bizden okumamızı istiyor. Müslümanın boş geçirecek vakti yok. Biz bunları deyince sizin bazen anlamadığınızı mı hissediyorum? Ya da acaba boş ver bir mantığına mı giriyoruz? Okumamız lazım arkadaşlar. Bizim boş şeylerle vakit geçirecek vaktimiz yok. İlmin peşine düşmemiz lazım. Allah hepinizden razı olsun. Vakti saatinizi harcadınız. Bakın ilim meclisindesiniz. Şu anda bulunduğunuz her dakika ibadet yağıyor üzerinize. Sevap yağıyor üzerinize. Hangi sevap? İbadet sevabı. Çünkü ilim meclisindesiniz. Meleklerin kanatlarının üzerindesiniz şu an. Allah Resulü öyle diyor. O yüzden bu ayetleri iyi anlayalım. İnsanı bakın bir halak, yaratılma şekliyle ne diyor Yüce Mevlamız bize burada ayet-i kerimede? İnsanoğlunun yaratılışının bir alak olduğundan, yani o aşılanmış yumurta, kan pıhtısı diyor bazı Kur'an tefsirlerinde. Yani insanoğlunun anne ve babanın o suyunun birbirine zevk eylemesiyle aşılanıyor ve bir süre sonra kan haline, sonra <coughs> efendim o insan haline dönüşüyor annenin karnında. O Allah ki efendim insana bilmediklerini öğretti. Efendim şimdi tarih okuyorsunuz. İnanın bu tarihleri kim yazmış bakın. Batı'nın tarihini okuyoruz. Efendim işte ilk insanlar şöyleydi de böyleydi de buzul çağında yaşadı da şöyle. Ya mübarek, Allah Teala Hazreti Adem'i yeryüzüne göndermedi mi? Gönderdi. Kur'an'da geçmiyor mu? Geçti. Efendim Allah Teala Habil'i duymuştursunuz gençler. Ne yaptı? Hayvancılıkla uğraşan bir vazife verdi Rabbimiz. Şeye ne verdi Kabil'e? O da meyvecilikle, sebzecilikle. Bak demek ki Allah Teala öğretti bize. Buğdayı da öğretti, ekin ekmeği de öğretti, bağ bahçe yetiştirmeyi de öğretti, hayvancılığı da öğretti. Yok efendim şimdikilerine sorsanız bu kendilerini batı düşüncesi zihniyetinde görenleri ne diyorlar? İşte ilk insan şöyleydi de böyleydi de bilmiyordu da buzul çağında yaşadı da taşlarla... Ya arkadaş, Allah Teala öğretti.
Şu anda bize her şeyi öğrettiği gibi. Şu anda bak kardeşimiz bizim burada videomuzu çekiyor. Yarın attıkları bile dünya seyrediyor. Şu teknolojiye bak. Bunu da bize Allah öğretiyor. O aklı bize veren Allah Celle Celaluhu kardeşlerim. Bunu kavramamız lazım. Allah'a hamd etmemiz lazım. Efendim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ilk defa kendisine inen bu ayetleri öğrendikten sonra korkudan titreyerek, kolay mı ya? Mekke'nin 5 kilometre, inanın oraya çıkmak bir saatini alıyor. Aha böyle dik, o kadar dik ki çıktığım bile birkaç yerde mola vermeden çıkmak kolay değil. Oradan Allah Resulü gece kaldığı o mağarada Cebrail Aleyhisselam'la karşılaşıyor ki onun Cebrail olduğunu da bilmiyor. Acaba insan korkmaz mı? İnsan ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o da bir insan, senin benim gibi. Ve titreyerek o Hira Dağı'ndan, o mağaradan evine kadar koşuyor. Eve geldiği zaman titrek sesiyle Hazreti Hatice annemize ne diyor? Beni ört diyor. O Arabistan sıcak memlekettir. Ama insan korktuğu zaman titrer, üşür. Ve Allah Resulü'nün üzerini örtüyor. Kendine geldikten sonra başından geçenleri anlatıyor. Diyor ki Allah Resulü bir gün diyor giderken birdenbire gökyüzünden bir ses işittim. Başımı kaldırdım ki bir de gördüm ki Hira'da gelen melek yerle gök arasında kürsü üzerine oturmuştu. Çok korktum yine. Evime döndüm, yine beni örtünüz dedim. Ama bu sefer bir ayet geliyor. Peygamberimiz korkusundan yine yatağın içine giriyor, titriyor. Ve Cebrail aleyhisselam peygamberimizin odasına geliyor. Ayet getiriyor, vahiy getiriyor. Ya eyyühel müddessir kum feenzir ve rabbeke fekabbir ve thiyâbeke fedahhir.
Var rucuze fehcur ayetini getiriyor. İşte dersimizin konusu bu olacak. Ey bürünüp sarınan Muhammed, kalk ve insanları uyar. Sadece Rabbini yücelt. Elbiseni temiz tut. Pislikten sakın. İşte bu ayet nazil oluyor. Görülüyor ki Allah Teala birinci ayette ne dedi? Oku dedi. İkinci ayette özetinde elbiseni temizle, pislikten sakın dedi. Arkadaşlar, temizliğe çok dikkat edeceğiz. Temizlik imanın yarısıdır diyor Allah Resulü. O yüzden bugün konumuz temizlik. Arkadaşlar, İslam'da temizliğin ne kadar önemli olduğunu Bakara suresi 222 2 2 2 unutmayın. Bakara suresi 222'de Allah Teala bakın ne buyuruyor. İnna Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mütedahhirin. Sadakallahu azim. Şüphesiz Allah tevbe edenleri sever. Temizlenenleri de sever. O yüzden arkadaşlar, namazımızın kabul olması neye bağlı? Temizliğe bağlı. Allah Teala namazın iki şartı var, anlatacağız. Allah ömür verirse, sizler de bizi takip ederseniz anlatacağız. Ne diyor namazın iki şartından biri? Hadesten taharet. Bu da ikidir, hadesten taharet. Ne diyoruz biz buna? Hükmü temizlik. Gözle görülmeyen pisliklerden temizlenmek. Şimdi siz bana bakarak abdestli olup olmadığımı bilebilir misiniz? Bilemezsiniz. Ama itimat edersiniz. Ya, camide oturuyor hocamızın abdesti var, ayrı bir şey. Ama sokakta ben oradan geçerken herhangi bir vakitte yüzüme bakarak abdestli olup olmadığımı bilebilir misiniz? Bilemezsiniz. Ha, o zaman gözle görülmeyen pisliklerden temizlenmek diyoruz. Hükmî temizlik diyoruz. Hadesten taharet diyoruz. Hadesten taharet iki tanedir. Birisine efendim hadesi kübra, birine hadesi suğra diyoruz. Nedir bunlar? Büyük temizlik, küçük temizlik. Cünüp olan bir kimsenin, inşallah unutturmayın, haftaya gusülü konuşalım. Cünüp olan bir kimsenin, çünkü çok önemli bu konu. Cünüp olanın gusül abdesti alması farzdır.
Gusül abdesti alması imkanı olduğu halde cünüp olarak gezen bir kimse hiçbir ibadeti kabul etmez. Namaz kılsa boşuna girir, kılır, boşuna kılmasının yanında günahkar olur. Eğer bunu bilinçli yapıyorsa dinden de çıkar, Allah esirgesin. Öyle yağma yok. Bakın demek ki cünüp olmanın yıkanmakla farzdır arkadaşlar. Ölçü ne kadardır? Efendim bir vakit arası gezebilirsin. Çünkü öğle namazı kılacaksın, ikindi kılacaksın, akşam kılacaksın, yatsı kılacaksın. Gece olduysan sabah namazı kılacaksın. Sabah namazdan önce yıkanılacak. İkincisi necasetten taharet. Ne demek? Gözle görülen diyoruz. Yani aklınızda kalsın diye bu tarifi yapıyoruz. Gözle görülen elbise temiz olacak. Bedenimiz, derimiz yani vücudumuz temiz olacak. Namaz kılacağımız yer temiz olacak. Temizliğe çok dikkat etmemiz lazım. Müslümanın bir tarif yapacağım. Bu tarif biraz ağır gelecek size ama bunu aklınızdan çıkarmayasınız diye. Bazı şeylerin üzerine basmak lazım.